Bugün yapay zekanın refraktif cerrahideki rolünden bahsetmek istiyorum. Yapay zeka, retina ve glokom gibi gözdeki sinir dokusunu ilgilendiren yapılardaki tahribatın, o bölgenin detaylı analizinde çok etkili. Refraktif cerrahide ise kornea ve lens arasındaki o iki merceğin etkileşimi daha karmaşık. Bundan daha karmaşık bir sistem, daha karmaşık bir veri grubu karşımıza çıkıyor. Özellikle kornea yapısı ve lensin etkileşimi, yani bu iki merceğin birlikte nasıl çalışacağı ve kaliteli ve keskin bir görüntünün alışması açısından büyük önem taşıyor tabii. Çünkü bu kaliteli ve keskin görüntü kornea ve lensten geçiyor, ondan sonra retinada oluşuyor ve orada odaklanıyor. Yapay zeka mercekle korneayı hem bir arada hem ayrı ayrı değerlendirebiliyor ve bu etkileşim sonucunda oluşacak net görüntüyü, retinada oluşacak net görüntüyü bize simüle ediyor. Bu teknoloji sayesinde kornea ve lens arasındaki karmaşık etkileşimler daha hassas bir şekilde incelenebiliyor ve ona göre cerrahi planlamalar yapılıyor. Tabii ki riskler azalıyor ve sonra da ameliyat sonrası beklentiler ve sonuçlar hakkında öngörülerimiz de artıyor. Daha net öngörüler yapabiliyoruz. İster premium lens cerrahisi olsun, yani akıllı lens, lens cerrahisi olsun, ister lazer, yani bugünkü teknolojiyle smile lazer cerrahisi olsun. Bunlarla ilgili analizleri elde etmemize yardımcı oluyor ve daha önce hiç sahip olmadığımız bir doğruluk seviyesinde de sonuçlar elde etmemizi ve öngörmemizi sağlıyor bize.